Merhaba, ben Çağrı Hoca. Konuşarak Öğren'le birlikte hazırladığımız İngilizce derslerimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu dersimizde superlative adjectives'e bakacağız. Bir önceki dersimizde comparative'lere bakmıştık. Comparative'lerde kıyaslama vardı. Ee, iki tane şeyi birbiriyle kıyaslıyorduk. O ondan daha şöyle, o ondan daha böyle gibi yapıyorduk. Bu seferse ikiden fazla şeyi sahip oldukları nitelikler bakımından karşılaştıracağız. Ama bu sefer daha değil, en diyeceğiz arkadaşlar. Adının zaten süper olması bize bu bilgiyi yeterince veriyor. Dersimize geçmeden önce sonraki dersleri de kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmamanızı şiddetle tavsiye ederim. Şimdi burada bir Superman logosu koymuşum. Ne alaka <laughs> derseniz adı süperlatif diye değil. Ee, Superman'in mesela özelliklerini düşünecek olursak her şeyde endir, değil mi? En hızlı, ondan sonra en güçlü, en bilmem ne. Bütün özellikler Superman'de buluşmuş. Oradan da aklımıza gelebilir bu konu. Şimdi comparative'de yaptığımız gibi burada da e, formüllerimiz var. E, önceki dersi izleyenler tabii ki daha kolay anlayacaktır. Yine de tek tek bakalım. Diyor ki tek heceli sıfatlarda yapılan karşılaştırmalarda, şimdi şurayı söylemedim. E, çünkü comparative'de aynısını söylemiştik. İngilizce'de sıfatlar üçe ayrılıyordu. Tek heceli, çok heceli ve düzensizler olarak. Tek hecelilerde big, hot, cold, çok hecelilerde expensive, crowded, düzensizlerde little, good, bad örnekleri var. Bunlar isimleri niteleyecekler. Mesela büyük ev, sıcak çorba, soğuk oda, pahalı saat, kalabalık şehir, az su, iyi insan, kötü araba gibi yapabiliriz. Birazdan zaten göreceğiz. Şimdi kalıbımız şöyle, hemen eşleştirerek gideceğim. Örneğim de var. Erzurum is the coldest city in Turkey demiş. X dediğim yer burada Erzurum. X'ten sonra bir to be gelmiş. Bu present olursa am is are, past olursa was were olur demiştik. Daha sonra the var. Süperlatiflerin bir özelliğidir bu. Mutlaka başlarında the olacak. Bu aklımızda bulunsun. Sonra sıfatım cold. Sıfattan sonra est geliyor. Tek hecelilerde, kısalarda böyle. Ardından bir isim gelmesi gerekiyor. Mesela Erzurum en soğuk dedik. En soğuk ne? Sonrasında nitelediği ismin gelmesi lazım. En soğuk şehir. Daha sonra tercihen, yani bu olmak zorunda değil ama çoğunda oluyor. En soğuk şehir neredeki en soğuk şehir? In Turkey, Türkiye'deki. Yani Y'miz burada Türkiye olmuş oluyor. Burası in olabilir, at olabilir, among olabilir. Yani bir yerdeki, bir yer arasında, arkadaşlar arasındaki en uzun kişi derseniz mesela among his peers gibi bir e, ifade kullanmamız gerekir. Ama dediğim gibi bu yüzde yüz zorunlu değil. Kısa sıfatlar da kendi aralarında bölünüyordu. Mesela bir kuralımızda diyor ki tek heceli sıfatlarda ortadaki harf sesli ise son harf tekrar eder. Hottest demişiz burada, bakın T tekrar etmiş. Sıcak en sıcak olmuş. Hatırlayalım, önceki dersleri izlemeyenler varsa hotter diyorduk. O zaman hot sıcak, hotter daha sıcak, hottest en sıcak. Ama ne demiştik? Bunlarda the da olur. Ben burada yazmadım kıyaslama yapmak için ama cümlelerde hepsinde the'yı göreceksiniz.
Big büyük demek, bigger daha büyük, the biggest en büyük. Thin ince, thinner daha ince demiştik. The thinnest en ince anlamına geliyor. Diğer kurallarımıza bakalım. Dersleri düzenli takip edenlerin aşina olduğu bir kural var. Sessiz harf artı y ile biten sıfatlarda y düşüyor, I E R getiriliyor. Busy meşgul, busier daha meşgul, the busiest en meşgul. Noisy gürültülü, noisier daha gürültülü, the noisiest en gürültülü. Dry kuru, drier daha kuru, the driest en kuru. Sonu e ile biten sıfatlarda sadece R eklenir demiş. Sadece R eklenmez tabii ki. Bu öncekinden copy paste yaptığım için, tembellik yaptığım için <laughs> böyle kalmış. Sadece S T eklenilir arkadaşlar. Wide geniş, wider daha geniş, the widest en geniş. Huge büyük, e, iri, devasa gibi farklı anlamlarda kullanabiliriz. Huger daha büyük, the hugest en büyük. Rude kaba, ruder daha kaba, the rudest en kaba. Şimdi kısa sıfatlarımız böyleydi. Ee, çok heceli yani uzun sıfatlarda şöyle bir karşılaştırma yapıyoruz. X'imiz yine burada var. İstanbul mesela. Yine am is are'ımız, to be'miz var burada. Daha sonra the most diyoruz. Yani sonuna est getirmiyoruz. Başa the most getiriyoruz. En anlamına vermesi için. Yine sıfatımız geldi. Yine ismimiz geldi. Yine tercihen y'miz geldi. İstanbul is the most expensive city in Turkey. İstanbul en pahalı şehirdir Türkiye'deki demiş olduk. Son olarak düzensizler listemiz vardı. Düzensiz sıfatlar yukarıdaki kuralların hiçbirine bağlı olmuyorlardı. Tamamen değişiyorlardı. Good iyi, better daha iyi, the best en iyi. The best'i çoğu yerde yarışmalarda vesaire hep görürsünüz zaten. En bildiğimiz düzensiz sıfatımız bu. Bad kötü, worse daha kötü, the worst en kötü. Far uzak, further daha uzak, the furthest en uzak. Little az, less daha az, the least en az. Many ve much çok, ikisi de most'a dönüşüyor ve en çok, en fazla anlamını veriyorlar. Hemen alıştırmamıza geçelim. Her zamanki gibi on tane cümlem var. İlk beşi benim, sonraki beşi sizin, yorumlarda cevaplarınızı bekliyor olacağım. Parantez içinde sıfatlarımız var ve bunları en diye kullanacağız. Hepsinde the'ları ben yazdım. Unuttuğum olursa yine eklerim. Ee, ne yapacağız bakalım. Bir de diyor ki who is the person in your class? Sınıfındaki en bilmem ne kişi kimdir demiş. Sıfatım short. Short kısa bir sıfat. Adından da anlaşıldığı gibi. <laughs> Shortest yapacağım bunu. E S T getirdim. Kuralım buydu. En oldu artık. The shortest en kısa. Sınıfındaki en kısa kişi kimdir? My dad is the good demiş. Good düzensizler listesindeydi. The best. My dad is the best cook in the world. Babam dünyadaki en iyi aşçıdır demiş.
üç numaraya geldim. August is the hot. Tekrar ediyor. Kısa sıfat, tek heceli sıfat, ortası sesli. Hottest yapıyorum bunu. Month of the year in my country. Benim ülkemdeki yılın en sıcak ayıdır Ağustos. What's the dangerous uzun bir sıfat. O yüzden most getirdim. The most dangerous animal in the world. Bu bir soru tabii ki. Dünyadaki en tehlikeli hayvan nedir diye sormuş. Max is the happy. Sessiz harf artı y ile bitiyor. Happiest. Y düştü. I E S T getirdim. That I know diye bitmiş. Max benim bildiğim, benim tanıdığım en mutlu köpektir demiş olduk. Diğer beş tanesi sizde. Okuyamadığınız bir yer olursa da mutlaka yorumlarda belirtin. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.